Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben iyiyim. Çok uzun zamandan beri video çekmek istiyordum ama çekemedim. Bir sene olmuştur belki, yani o kadar hevesle başlamıştım ki bu ASMR videosuna 2-3 video atıp salmışım. Zaman o kadar hızlı geçiyor ki yani hiç anlamadım bu kadar zaman geçtiğini. Yani başımıza ne geliyorsa bu erteleme sıkıntısından geliyor. Her şey erteleye erteleye zaman da geçiyor. Yazın atmayı düşünüyordum bir tane vlog. Ama o da hayalimdeki gibi olmadığı için atmadım. Çünkü ya şimdi biz turla tatile gittik. Benim hayalim şuydu. İşte ben tarihi yerleri gezeceğim. İşte müzeye gideceğim, size böyle anlatacağım neyin ne olduğunu. Hani hem böyle belgesel tadında hem de uykuya yardımcı bir vlog olacaktı. Gel gör ki turla gittiğim için 10 dakika sonra şurada buluşalım. Bir saat süreniz var. İşte yarım saat sonra şuraya gidiyoruz muhabbeti yüzünden ne doğru düzgün gezdiğimi anladım. Koştur koştur. Ne de doğru düzgün bir şeyler çekebildim. Hani turun avantajı oluyor çoğu zaman. Sen düşünmüyorsun neyi ne zaman yapman gerektiğini, onlar götürüyor falan. Ama ya böyle süre sıkıntısı da olunca doğru düzgün çekemedim yani. Beğenmedim çektiklerimi. Öyle yani minik bir alışveriş yapmıştım. Onu göstermek istiyorum size. Ve çok tatlı küçük bir kutu. Daha önce açtım tabii ki. Bir sürprize karşılaşmak istemedim. Şimdi size de göstermek istiyorum. Öncelikle Şimdi ben bu ara sürekli şey görüyorum. Fransız topuzu. Benim de böyle pinlerim yoktu. Yani çok rengi gözükmüyor da. Beyaz, mavi ve pembe tonu. Şöyle saçımı bunlarla toplamak istiyorum. Şeyi fark ettim, sürekli saçımı hep aynı topluyorum. Yani ya at kuyruğu ya topuz. Hani salınca da dümdüz salma falan. Ya dedim biraz değişik bir şeyler olsun artık, yeter. Sonra denedim. Güzel oluyor ya. Hani rahatmış topuz tut. Ben tutmaz sanıyordum bunlar. Bayağı saçı tutuyor. Sonra bir de şöyle tokalar aldım. Böyle hem gotik hem romantik geldi görünce. Ama ya şimdi siyahı çok beğendim. Şöyle çıt çıtlı bir toka. Bu da beyazı. Ama şu beyazın çerçevesi çok dandik duruyor yani. Yan yana of, ışıkta o kadar kötü yapmışım ki. Belki belli oluyordur. Yani şu çok soluk gözüküyor. Yani siyah takarım ama beyazı şunu sökebilirim. Emin değilim, duruma göre bakarız. Şöyle iki tane toka. Ondan sonra en büyüğünü en son çıkarayım. Şimdi yılbaşı geldiği için ben de arkadaşlarıma şey aldım. Yani 4 kişiye kitap ayracı aldım. Bunlar çok zarif, çok böyle tatlı geldi bana. Umarım beğenirler. Bir tanesi şöyle. Ya çok tatlı, bayılıyorum böyle şeylere. Bir tanesi şu şekilde. Biri böyle. Biri de şu şekilde. Böyle 4 tane.
Hatta belki birlikte hediye paketi yaparız diye yanıma malzemeleri de aldım ama bir duruma göre bakacağım. Ya şimdi bunların yanında aslında şey de koymak istiyorum. Böyle zarf hazırlayıp zarfın içine bir tane bundan, bir tane de ChatGPT'den şey baktım. Bu motive edici yazılar, yeni yıl dilekleri falan. Öyle bir dilek kağıdı koyacağım. Bir de işte şeker, çikolata tarzı bir şeyler koyacağım ufak ufak. Öyle düşündüm. Ama da şeker çikolatayı almadım işte. Yarın arkadaşlarımla buluşacağız iki tanesiyle. Giderken hallederim onu. Kimin ne aldığı belli olmayacak. Üzerlerine böyle sticker yapıştırmayı düşünüyorum. Diyeceğim ki bir tane seçin, kısmetinize ne gelirse diye. Öyle düşündüm. Bence tatlı. Yani umarım severler. Sonra şöyle bir yüzük aldım. Şuna takalım böyle. Ya gümüş hiçbir şeyimin olmadığını fark ettim. Hep altın altın aslında. Güzelmiş ya. Umarım çabuk kararmaz. Benim donmuş parmaklarım için biraz açmak lazım tabi. Güzel takarım. Bunu da koyalım. Şimdi en baba istediğim şeye. Şimdi bu ara o kadar çok TikTok'ta takılıyorum ki böyle bir şey gördüm ve hemen aldım. Şimdi bunu denk gelmişsinizdir. Böyle şey yapıyorlar, posta pulu şeklinde herhangi bir çikolata paketi kağıdı mesela, işte gördüğü herhangi güzel bir kağıt, karton şekil varsa onlar kesiyorlar. Sonra ajandaya tek tek yapıştırıyorlar. Sanki böyle koleksiyon gibi bir şey, pul koleksiyonu. İşte ben yeni gördüm onu, sonra gördükten sonra baktıkça karşına çıkıyor ya. Allah'ım o kadar güzel şeyler yapıyorlar ki. Ya dedim oyalanmak için böyle hobisini alayım ben de bir denerim yani. Güzel olur ya.
Yaparken de video çekmeyi düşünüyorum. İnşallah yapabilirim onu da. Şimdi nerede deneyeyim bunu? Bir tane kağıt. Şimdi mesela şöyle koyuyorsunuz. Ay şey yapamadım. Şöyle koyuyorsunuz. Böyle bu şeklinde çıkarıyor. Çok tatlı ya. Hani belki şeyde de kullanılır işte hediye paketlemelerinde ya da farklı bir süslemelerde falan da kullanılır diye düşündüm. Öyle bir heves aldım, bakalım nasıl yapacağım. Bir tane defter ayarladım onun için. Birkaç şey de biriktirdim. Kağıtta biriktirdim. Yaparken videosunu çekerim diye umuyorum. Bu şekildeydi. Aranızda bu şekilde koleksiyon yapanlar var mı? İşte bullet journal gibi şeyler. Ajanda tutmak mesela ya da başka nasıl değerlendirilir, bununla neler yapılır, fikirleriniz varsa duymak isterim. Bunu ilk babama gösterdim. O da gençken zamanında bu koleksiyonu yapıyormuş. Tabii onun yaptıkları daha yani değerli mi oluyor bilmiyorum. Ya bu da bir emek de, hani has pullardan yapmış yani. Tabii zamanla kaybolunmuş, nereye gitmiş bilmiyorum. Böyle o da bir merak etti, baktı, inceledi falan. Dedim ben bununla yapacağım kendi pullarımı. Ya öyle bir deneyelim bakalım. Alışverişim bu kadardı. Şu an şey düşünüyorum. Hediye paketlemeyi ayrı bir video mu yapsam yoksa böyle devam etsek mi diye, ama sanırım ayrı video yapmak daha verimli olacak. O yüzden şimdilik bu kadardı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın.